Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, üç D Max Salon Tasarım dersimizin üçüncü dersindeyiz. Ee, ilk iki dersimizde kabaca çıkardık, kameralarımızı koyduk ama herhangi bir materyal, e, ışık ayarı yapmadık, render ayarı yapmadık. Şimdi sahnemizde devam ediyoruz. Ne yapalım? Önce tabii ki ilk işlem olarak burada bir bunları koronaya çevirelim. Bekliyoruz. Bir yandan kaydediyor. Ve tamam, kaydettik. Oldu. Ee, sonra bir güneş koyalım artık. Şuradan bir güneş koyalım. Bunların ayarlayacağız. Şuradan gökyüzünü yap dedik. Yaklaşalım. Ve şuradaki bir tane de tavan yapalım. Ona da buradan beyazı atayalım. Sonra render setup'a girelim. Shift F diyerek ekranımızı ayarlayalım. Şöyle bin dokuz yüz yirmiye bin seksen dedik. Sonra şunu deneme render olacağı için düşürdük yedi yüz elliye. Ve kamera bire geçtik. Bir render'a basalım. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Gördüğünüz gibi materyallerin tekstürleri gelmemiş. Onun hatasını veriyor bize. Ve bir de görelim başka renk olarak ne göreceğiz. <clears throat> Burada materyallerimizi ayarlayacağız. Sahnemiz biraz <clears throat> pardon arkadaşlar. Ee, yani ilk render'a göre gayet iyi çıkıyor. Biraz renkleriyle oynar mıyız diye düşünüyordum da ee, oynamaya gerek yok gibi sanki. Gayet başarılı çıkıyor şu an. Tabii ki e, light mix'i yapacağız daha. Biraz güneşimizi kısacağız light mix'le. Diğer türlü gayet başarılı. Belki şu ahşabımızın rengini bir tık açabiliriz. Kapımız güzel. Parke siyah geçişi güzel. Tamam. Bunu hatta şöyle yapalım.
Şu şurada bir dursun. Geçelim, geçelim ikinci açımıza ve burada da renderımıza basalım. Şimdi iki açıyı da bir görelim. İki açıyı gördükten sonra yapacaklarımıza, ekleyeceklerimize ya da değiştireceklerimize karar verelim. Ona göre burada baktığımda, e, ışığı dışarıya ayarlayacağım biraz. Şu ışıklar çok patlıyor. Light Mix ile bunu ayarlayacağım. Dediğim gibi belki bu ahşabı yani olabilir. Perdeyle bir uyum sağlamış aslında. Güzel duruyor. Koltuğumun rengi buradan bakınca güzeldi. Buraya bir bakacağım. Burada ne yapabilirim? Bakın buradaki aydınlatmamızda bir pencereden mi? Onu bir ayarlayacağız. Aslında bu pembe de burada yakışmış. <clears throat> Dediğim gibi biraz dışarının ışığını kısamız gerekebilir. Şöyle şunu üç yapsam. Şöyle birazcık şöyle yapsak. Biraz da şöyle ışığımızı kıssak. Ee, böyle daha iyi. Şunu açalım bir. Light Mix'le bunu daha da güzel yaparız. Parkelerimiz, halımız güzel çıkıyor. Bir kamera açımızı biraz bu tarafa çevirebiliriz. Sağ tarafa doğru. Burayı biraz boş alan gibi gördü. Evet, o şekilde şöyle iptal edelim. Bunu da şöyle alalım. Bunları bir aşağıya indirelim. Sonra şu tavanımızı gizledikten sonra evet, şu ışık, bunun şey yapalım şöyle. Aydınlatma bir diyelim. Şuna tamamen şunu bir tutacağım. Güneşi falan saklayayım. Kapıyı, süpürgeliği bir saklayayım. Sadece bu kalsın ve buna da T V diyelim. T V dedik. Sonra aydınlatma, aydınlatma bir, aydınlatma bu. Tamam. Ya bizim başka aydınlatmamız yok. Gelelim şimdi, e, burada Light Mix'imizi yapalım. <clears throat> Light Mix'imizi ekledik.
Light Mix'imizi ekledikten sonra tekrardan şu, şu açı, ikinci açıya geçiyorum ve bunu <clears throat> pardon, ee, şuradan sadece kameralar diyorum. Kamera target iki diyeceğim. Açımızı şimdi biraz kaydıralım. Snap'imizi kapattık. Şu daha iyi gibi. Evet. Şöyle kaydedelim şimdi. <clears throat> Pardon. Ve bu gelmeyen materyal, materyal için geldik Customize'dan. Bu sefer bekledik. External Files dedik ve bizim burada masa üstümüzde neredeydi? Ders aydınlatma, aydınlatma, kapı, koltuk. Yani seçelim. OK dedik. Geldik. Bir daha masaüstü ve pufun alalım. Tekrardan bu işlemi tüm modellerde yapacağız. Koltuğu aldık. Masayı alalım. Ve perdeyi alalım. Tüm işle hepsini de yapıyorum. Perde aldık. Unity alalım. OK dedik. Ve bu açıdan değil de diğer açıya geçmek istiyorum. Diğer açıdan bir render alıyorum tekrardan. Ve yine geldi. Şu select obje diyelim. Hangi objeymiş onu da görmüş olalım. Ona göre devam ederiz. Şimdi bu açımız nasıldı? Buydu. Bakalım şimdi nasıl bir açıya gelecek. Artı artık light mixlerimiz de geldi. Işıkla oynayabileceğiz. <clears throat> Bekliyoruz şimdi. Bir renderımız başlasın. Hmm. Ee, başka burada ne ekleyebiliriz diye düşünüyorum.
Şunları bir sıfırlayalım. Acaba tavanı açık bıraktık değil mi? Evet. O yüzden ışık patlaması oldu. Şöyle bir daha başlatıyorum tekrardan. Aa, yanlışlıkla diğer şeyi de kapattık açımızı. Neyse, bunu da kapatalım. Yani bu açılarımız belli. Şimdi gelen render'la son rötuşlarımızı yapıp ona göre render'ımızı alacağız. Şöyle sıfırlayalım bunları. Çünkü artık işlemimizi buradan Lightmix'ten yapacağız. Şimdi güneşimiz var burada. Şu güneşimizin bu sarılığını biraz kısabiliriz. Sonra bu şunu şöyle yapsak. Güneşimizi şöyle perdeden alalım. Şu aydınlatma birimiz çok patlıyor. Şöyle birazcık vermemiz yeterli. Sonra bununla bir işlemimiz var mı? Yok. Ee, ne geldi? Normal aydınlatmamızın şu hali bizim işimizi görecektir. Şunu biraz aydınlatalım şimdi. Ve şöyle biraz daha iki yapalım bunu. Biraz soluklaştıralım. Şöyle kıstık. Şimdi biraz daha açabiliriz bunu. Evet, böyle daha iyi oldu. Geldik, devam ediyoruz. Şöyle ince bir ayar verebiliriz. Buna gerek yok. Şöyle biraz sarıya çevirebiliriz sahnemizi. <clears throat> Evet. Sadece şu aydınlatmayı birazcık daha açabiliriz. Yani böyle daha iyi ya. Aslında hepten kapatsam bu aç olsun da bu tavandaki aydınlatmayı kısabilirim. Biraz daha açtık. Çok karanlık olmasın. Evet. Render'ımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu kapattım. Bu sefer bunun son halini şöyle aldım buraya. Gayet güzel durdu.
Şimdi geldim ikinci açıya. Burada bir ahşapta bir takılmıştım ama bir daha bir göreyim. Ee, ahşabı da istediğimiz kıvama getirirsek şu açı benim için okeydir. Parkesi, halısı, perdesi her şeyle uydu. Şimdi e, diğer açımıza da bakalım. Bir burada sanki bu aydınlatmalar biraz büyük geldi bana ama biraz küçültmek mi gerekiyor acaba? Bilemedim. Ona bir bakarız buna da. Burada da aslında halı şey uyumu çok güzel. Işık güzel. Şu siyahlık ayrı bir tatlılık katmış. Yok ya, bu içime sindi şu an tekrardan gördükten sonra, ışıkları da biraz daha ayarladıktan sonra. Sindi bir, sanki televizyon çok siyah. Onu mu ayarlamak lazım? Onda bir problem var. Onu da şöyle yapalım, kapatalım. Hem şu aydınlatmayı birazcık küçülteceğim. Çok büyük geldi gözüme. Ayarını da varken de bozmayalım. <clears throat> Şimdi şöyle bir bakayım, orta sehpayı iyi yaptı, tamam. Daha iyi gibi sanki ya. Şimdi şu ayakları yine uyut, uzatalım. Yine open diyerek gidiyorum. <clears throat> Open diyerek devam ettim. Tuttum. Şuna sıfırladım. Ve close, close. Evet. <clears throat> Pardon. Şöyle bir kaydedelim son haliyle. Ve bu açımızı aldık. Şu açımızı aldık. Bu şekilde hazır. Şöyle kaydediyorum arkadaşlar.
Ve ben şimdi bunu render'a bırakıyorum. Render bittikten sonra tekrardan bakalım ve son noktamızı yapıp ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, şimdi iki render'ı da aldım ben bu şekilde. Ve bunları Corona formatında kaydettim. Şimdi şöyle save diyelim tekrardan ve bunları P N G olarak kaydediyorum. Aynısını render ikide de yapıyorum. Save diyorum. P N G olarak kaydet dedim. Kaydettikten sonra şöyle bir yenileyelim burayı. Post bir, post iki ve Photoshop'umuzu attık. Şimdi şöyle Photoshop'ta bende bir eklentim var. Bu eklentiyle biraz daha keskinlik hatlarını netleştirmek için evet, şöyle bir ufak da yapı isteyeceğim. Evet, bunu yani biraz daha yapılandırdık. Burada da direkt aynısını yapalım dediğimizde bu oluyor. Bir geri aldık hemen. Tekrardan post diyelim. Burada biraz şey yapacağız. Burada doygunluğunu. Burada da biraz kısalım aslında doygunluğunu. Bunu da bu şekilde kaydedelim. Ve sonra da JPEG olarak kaydettik. Ve dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi AutoCAD'den e, kısa bir zamanda hemen salonu hazır modellerimizle yerleştirerek bir ufak render, ışık ayarı yaparak renderımızı bitirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki seride görüşmek üzere.